Evet, bunlar da kahveleriniz. Size afiyet olsun. Ah, merhaba Barbie, hoş geldin.
Merhaba Nicole.
Aa, bebeği de getirdiğine göre ben sana bir mama sandalyesi alıp geleyim.
Teşekkür ederim. Gel bakalım. Mama sandalyesi gelene kadar senin mamanı hazırlayayım. Çantada olacaktı. Nerede, nerede? Neden bulamıyorum? Nerede bu? Aa, hay aksi. Koymayı mı unuttum? Tüh, mutfağa çıkarmıştım oysa ki. Demek çantaya koymayı unuttum. Ne yapacağız şimdi?
Heh, işte geldim. Al bakalım Barbie. Şimdi bebeğine mama yedirebilirsin. Aa, peki Barbie sen ne alırsın?
Nicole, ben bir kahve alacağım ama sizden bir şey rica etmek istiyorum. Ben bebeğimin mamasını evde unutmuşum. Acaba sizde kabak var mı?
Evet, olacaktı kabak.
Bebeğim için bir kabak püresi yapabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Hemen haber veriyorum Ayşe'ye. Çok güzel bir mama hazırlayacak.
Teşekkür ederim. Ah kızım, nasıl unuttum ben mamayı? Neyse şimdi hazırlayıp getirirler.
Ah, Ayşe'cim, değişik bir sipariş aldım. Barbie geldi bebeğiyle.
Evet.
Mamasını evde unutmuş. Kabaktan ona bir püre yapar mısın?
Tamam, sebze püresi hemen hazırlayalım. Sebzelerimiz burada. Havuç, marul, lahana, patates, soğan. İşte kabak. Öncelikle bu kabağı buharda pişirmemiz gerekiyor.
Ben o zaman tencereye su hazırlayayım.
Küçük küçük doğrayalım.
Buharda pişireceğimiz için özel bir süzgeç koyuyoruz. Altını da açalım.
Tamam tamam dur. Hızlanma hemen. Ay aksi, nerede değiştireceğim senin altını ben? Bebek arabası buna uygun değil. Ay aksi, ne yapsak ne yapsak?
Evet. Barbie'cim, işte kahven.
Nicole.
Altını değiştirmem gerekiyor da bebeğin. Acaba nerede değiştirebilirim? İnsanlar da rahatsız olmasın.
Aa, benim bir fikrim var. Hemen dönerim.
Sağ ol. Çok zahmet oldu insanlara da.
Barbie'cim bak şöyle bir paravan getirdim. Böyle burada salıncağın üstünde bebeğin altını değiştirebilirsin.
Ay çok teşekkür ederim Nicole. Ay, gel bakalım şurada değiştirelim senin altını. Oy. Bakalım şunu çıkartalım şimdi. Yeni bez de neredeymiş? Tamam. İşte tertemiz yeni bezimizi taktık. Üstümüze giydik mi tamamdır. Tamamdır. Hadi otur bakalım tekrar. Oh.
Evet, kabaklar pişti. Getir bakalım tabağa.
Şimdi çatalla püre haline getireceğiz. Sebze püresi hazır. İşte püre hazır. Gidip verelim o zaman.
Sen de gel, bebeğin ne kadar büyüdüğünü görürsün.
Evet.
Barbie, işte maman hazır.
Merhaba Barbie, hoş geldin bu arada. Merhaba Ayşe. Ne kadar büyümüş bu minik. Ya bugün biraz aksilik oldu böyle, kusura bakmayın.
Sorun değil Barbie, olur öyle şeyler.
Benim de çok başıma geliyor. Çok teşekkür ederim size tekrar. Rica ederiz Barbie.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Bakın Var mısınız? Ay, daha kafayı açmamışlar. Biri geldi mi acaba? Hey! Hey!
Ah, günaydın doktor hanım. Biz de yeni açıyorduk kafeyi, kusura bakmayın.
Ay, siz kusura bakmayın. Çok erken geldim galiba.
Sorun değil, sorun değil. Ne alırsınız?
Şimdi şöyle izah edeyim. Birazdan çok önemli bir ameliyata gireceğim. O yüzden erken geldim zaten.
Hı hı.
Çok güzel bir kahvaltı istiyorum.
Kahvaltı önemli tabii.
Evet.
Ben size güzel bir kahvaltı tabağı hazırlatayım.
Tamam, çok memnun kalırım. Teşekkür ederim. Ay, çok da acıktım.
Aa, bir şey soracağım. Yumurtanızı nasıl istersiniz?
Haşlama, haşlama olsun lütfen.
Tamamdır.
Bir de çay.
Bir de çay. Tamam. Ayşe, kahvaltı tabağı hazırlayacağız.
Tamam, sabah sabah bu kadar erken kim geldi?
Doktor hanım geldi, ameliyatı varmış.
Ha.
Çok güzel bir kahvaltı yapmak istiyor.
Tamam, tamam. O zaman hemen yapalım, hazırlayalım kahvaltısını. Çayı koyalım.
Ayşe, çayı alabilir miyim?
Peki. Nicole, derin dondurucuda rulo börek var. Onu da kızartalım.
Tamam.
Domatesler.
Ben de zeytin yapıyorum. Yeşil ve siyah. Çay demlendi. Bunlar da bitti. 1, 2, 3.
Peynirler de hazır.
Tamam.
Ekmeğini de kızartalım.
Ay, bir de yumurta istemişti.
Ekmekler.
Tamam, soğumadan götüreyim hemen.
Tamam. Hemen yumurtayı da haşlıyorum. Getiririm onu ben.
Tamam. Bir de çayı alayım. Heh, işte geldim. Çayınız, kahvaltı tabağınız.
Çok leziz görünüyor. Teşekkür ederim.
Evet, kızarmış ekmek.
Ay.
Yumurtanız da birazdan geliyor.
Ah, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Oo, peyniri sevdim.
Hah, yumurta da geldi.
Günaydın doktor hanım. Günaydın, günaydın yumurtanız.
Buyurun
Ah. Ay, bir çay içeyim. Arkadaşlar elinize sağlık, teşekkür ederim. Benim ameliyata yetişmem gerekiyor. Afiyet olsun.
Başarılar dileriz. Ay Ayşe, ben de acıktım.
Ben de acıktım.
Bir kahvaltı yapalım biz de.
Evet, başka müşteriler gelmeden biz de karnımızı doyuralım.
Aynen öyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Bak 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 bakar mısınız? Bak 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 bak.
Müşteri geldi.
Evet.
Bak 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 bak. Burada salıncak var. Ay, sığamadım. Bak bak.
Aa, merhaba Bayan Tavuk.
Ne alırsınız?
Merhaba. Aa, şuradan bir çıkayım. Bak, oh be. Çok açım. Ben bol tereyağlı mısır ekmeği istiyorum. Bak bak.
Çok sağlıklı bir yemek değil tabii ki. Başka bir şey istemez miydiniz?
Nasıl yani? Sen bana kilolu mu demek istiyorsun? Bak bak.
Aa, hayır hayır asla. Sadece daha besin değeri daha yüksek olan bir şey yiyebilirdiniz.
Mesela?
Salata.
Bak, salatayla benim kursağım mı dolarmış?
Aa, doyurucu bir salata yaparız mesela avokadolu.
Ha? İçine de mısır koyar mısın?
Tabii ki.
Uhu, tamam, bekliyorum.
Anlaştık o zaman. Ayşe, bayan tavuk geldi.
Hı. Evet.
Doyurucu bir salata yapacağız.
Tamam.
Avokado koyacağız. Mısırlı olsun istiyor.
Tamam. İçine o zaman domates de koyarız.
Evet.
Biber falan da koyarız. Gayet doyurucu ve besleyici olur.
Aa evet, yakışır. Tamam.
Malzemelerimizi çıkartalım.
Ben mısırı haşlayayım o zaman.
Al bakalım. Avokado, domates, kırmızı ve yeşil biber ve Meksika fasulyesi.
Meksika fasulyesini iyi düşünmüşsün. Bayan tavuk çok aç olduğunu söylemişti. Şimdi daha da doyurucu olacak salatamız.
Aynen. En son üzerine bir de limon sıkarız. Ve tabii ki yeşillik olmadan olmaz. Ve maydanoz. Salata yapmaya başlayabiliriz.
Mısırlar yumuşadı.
Yeşillik. Evet. Çekirdeğini çıkartalım. Çekirdeği çok sert. Dikkatli bir şekilde çıkarmalıyım. Kabuğunu soyalım. Bunları da kaseye koyalım.
Zeytinyağı ve limon.
Salata hazır. Servis edelim.
İşte hazır.
Götüreyim ben. Ay Ayşe, kalanını da biz yiyelim.
Evet. Lezzetli görünüyor. Umarım tavuk da beğenir.
Hu hu hu. Benim kümese de bundan alalım bence. Kak kak.
Bayan tavuk, salatanız hazır.
Ah, harika. Yardım eder misin?
Aa, sıkıştınız mı? Tabii. Butlar biraz geniş tabii. İşte oldu.
Oh be! Ah, sanırım haklısın. Bundan sonra yediklerime biraz daha dikkat etmeliyim. Mesela bak bak, arpayı azaltsam olur mu sence?
<laughs> Sanırım olur.
Ohohohoho.
Gel bakalım, afiyet olsun.
Bakalım salataya. Bak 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 salataya bak. Bu salata bir harika. Bayıldım. Bundan sonra hep gelip yiyeceğim.
Aa, tabii bekleriz. Yalnız gaganızda biraz maydanoz kalmış.
Nerede? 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 Bak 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 bak. Tüh,
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
tüh. Geçti mi baksana.
Evet, gitti gitti. <laughs>
Kok.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Biz bugün kafede renkli kurabiyeler yapıyoruz. Fırına verebiliriz.
Ne güzel bir şeyler kokuyor burada. Oturup bir kahve içebilirim. Ay, ay olamaz. Eteğim yırtıldı. Uf, ne yapacağım şimdi?
Ah, merhaba Barbie, hoş geldin. Ne oldu, bir sorun mu var?
Ay merhaba Nicole. Otururken eteğimi yırttım da. Uf, buradan çıkışta da bir iş görüşmesine gideceğim. Ne yapacağım?
Merak etme Barbie, hallederiz. Bak şimdi, sen şimdi bu şalı al, bununla örtün, eteğini bana ver, biz onu dikeriz.
Ay gerçekten mi? Bu harika olur. Hadi, oldu işte.
Hiç merak etme, hemen hallederiz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Kurabiyeler mis gibi oldu.
Ayşe'cim, bak ne getirdim.
O ne?
Barbie'nin eteği yırtıldı.
Aa.
Neyse ki burada dikiş makinemiz var. Bunu hemen dikeceğim.
Tamam, o zaman ben de şuraları bir toplayayım. Sen onu dikerken.
Hı, işte oldu.
Nicole, Barbie'ye de şu kurabiyelerden ikram edelim. Hem morali yerine gelsin.
Evet.
Yeni çıktı taze taze.
Hah, işte geldim Barbie. Bu eteğin, bunları da Ayşe gönderdi. Sana ikramımız, keyfin yerine gelsin diye.
Demek ki az önceki o güzel koku bunlardan geliyormuş. Ben de tam bunlardan sipariş edecektim ve şunu da giyeyim artık. Nicole, bir de kahve alabilir miyim onların yanına? Çal için teşekkürler.
Ne demek, kahveni de hemen getiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Oo, bayağı iyi olmuş, eskisinden sağlam duruyor. <laughs>